Merhabalar, ben Eda Nur Altınsoy. Fitness, Dünya Fitness Center'da fitness antrenörü olarak çalışmaktayım. Şu anda size tanıtacağım aletleri şu şekilde gelelim. İlk önce eliptik bisikletim. Bu bisikletim e, bacak e, antrenmanı öncesinde kullandığımız, bacakları kuvvetlendirmek için kullandığımız bir aletimizdir. Daha sonra normal bisiklet olarak devam ettiğimiz, seviye seviye yükseldiği, ağırlaştığı olan bir aletimiz. Bu da yine kardiyo bölümünde göbek olarak bacakları sıklaştırarak, bacakları kendimize çekerek hem karın hem bacak ve e, aynı zamanda ellerimizle kullanarak kardiyo yaptığımız bir bölümdür. Daha sonra yürüyüş bandımıza geçiyoruz. Yürüyüş bandımızda seviye seviye yükselir, yokuş çıkar, normal düz bir şekilde ilerler, hız sınırı fazladır. Burada ilk zamanlarda biraz daha düşük, artı artı devam eden, kalori hesaplayan bir aletimizdir. Aynı şekilde burası da bu şekilde.